Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ç- Çağan'la birlikte oyun oyun oynayacağız. FIFA oynayacağız. Ee, gördüğünüz üzere ve belki FIFA oynayanlarınız vardır. Ee, niye karma sorununa girdim? Turnuvalarımız geldi. Bugün bir tane challenge yapacağım. Komple bu arada David Beckham'ımız da oldu. Çok güzel. Ya ya buraya koyacağım. Tabii ki de. elli oluyor çünkü ama oyun daha da düşük gibi gösteriyor. Arkadaşlar bugün şöyle bir tane challenge'ımız olacak. Yani şu anda yapıyorum, farkındasınızdır. Ee, forvet attığımda ikonlar olacak. Kenny'yi koyalım şimdi de Kenny. Bakın forvet attığımız şu anda şu Özcan'ı saymazsak şey ikon. Ee, bugün grup mücadelelerinde burayı bitirmeyi düşünmüyorum. Yarısını bitireceğim. Yani şur yani Leipzig'den başlayacağız. Buraya kadar ama böyle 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 falan gideceğiz. Anladınız siz onu. Sonra bir maçta şey, ben Portekiz'i seçmiştim turnuvalarda. Ondan yapacağız. Öyle arkadaşlar. Ee, biliyorum bayağıdır sesli olarak video atmıyorum. Sizin destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bu arada maç başladı. Ben birazcık susayım çünkü oynayamıyorum. Oh. Harry geldi. Nkunku. Nkunku ne alaka ki? Hayır, hayır, hayır. Tamam. Hatta kalecimi de değiştirdim. Schmeichel'dı biliyordunuz. Sesim güzel geliyordur diye düşünüyorum. Ha. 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 İşte bu. Ormandan alın da bu. David. Oyun. Oyun niye kasıyorsun? Ronaldo'dan Ronaldo kaç. Beckham'la Beckham'ın şutları efsanedir evlat. Özcan işte kaleci. Neyse. Bir şey olmaz. sekiz dakika oldu sadece. Hop, işte bu. Stoper olarak kullandığım kişi gol attı. İyi bir gol müydü anlayamadım ki. Bakalım. Gullit'in kramponlar siyah beyaz tam bir Beşiktaşlı gibi. Sonra Grahimovic golünü attı. Ha. Ha. Ya da bugün birazcık şey de yapabilirim videoyu. Ronaldo bitir olayı aslanım benim. Ronaldo. Supra. Ama çok güzel saç modeli yapmadım ben. Ronaldo topa gelişine koydu. Bitirdi olayı.
Henry ile bir tane... Henry bugün niye topu göremedin? Bak Ronaldo Özcan'a verdi. Özcan Ronaldo'ya. Henry'e. Henry'den şöyle koyma topa. Ronaldo sen orada koy. Çok mantıklı bir olay yaşandı arkadaşlarımız orada. Ee, Ronaldo C R dokuz golünü tekrardan... Aa, dokuzmuş lan numarası bizde de. Çok iyi denk gelmiş. Ha. Henry bugün ilk defa topa dokundun, aferin kardeşim. Böyle devam edersen son hafta golünü atabilirsin belki. Ha. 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 İlk şutunu çekti maçta adam. Ya da iki maç yaparız. Şey yaparız. İki tane maç yaparız. Bir de Real'le maç yaparız. Reims'inki yendikten sonra. Oradan ya offside ya. Offside hiç sevmiyorum. Bence bunu futbolda kaldırılması gerekiyor. Ama rakip yaşadığında çok güzel oluyor. Kaleci arkadaşlar şimdi kaleciyle koşuyoruz. Dur. Kaleci koş bakalım aslan parçası. Ha. Niye kaleci yorulmuyor onu fark ettim. Orada bu kalecinin golü var. Biliyor musunuz? Penaltı değil ama. Üf ne koşuyor be. Koşuşlarına kurban. Oldu. Aşırtmattı. Kaleci aşırtmattı bu arada. Ya come on. Aşırtmadı mı? Anlayamadım ki. <laughs> Ha. Aa. Kaleci üzüldüm. Kaleci, oradaki kaleci olmak isteyenleri bilmiyorum. Çikolar için bir galibiyet daha. Gullit'in saçlarına kurbanım ben. Yani çünkü çok güzel saçı var. Şimdi Real Madrid'le maçımız olsun. Arkadaşlar çünkü niye olmasın? Bakın şimdi bu Real Madrid'in içinden geçersek, hani üç tane gol atarsak anlayın ki şu an uzatmalara gitmek istemiyorum ama şu anda uzatmalara gitmek istiyorum Real'de. Çünkü canım istiyor ya. Canım istiyor yani. Başka ne yapalım aslanım ya. Hadi hadi hadi. Geldi uzatmalara kalacağım. Ya anladık be. Vinicius. Ya bizde de gol lütfen, ne yapacaksınız?
Ben de anlık Chelsea'nin kalecisinden Real Madrid'in oyuncusuna dönmüştür. İşte bu, T V bu. Pepe'nin dedesi. Pepe'nin dedesi pasını verdi Pepe'nin dedesi. Özcan. Özcan kardeşimiz Ronaldo C R dokuza verdi Henry. Onyekuru sandım. Onye ne Onyekuru'su Henry. İlk golünü attı sonunda. Başardı bunu. Onyekuru nereden çıktı ya? Henry Onyekuru ya, sanırım oradan karıştı. Henry güzel bir şut. Kaleci Hadi'ye baktı. Vinicius, Modric. İki. Bir vurdu. İki vurdu. Üç vurdu da dört vurdu. Özcan. Dın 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 dın. Ho. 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 Ne oluyor kaleci şu anda kendisini panter sanıyor. Bu arada arkada ateş yanıyor oraya. Ha. David Beckham. Beckham. Anlık David Beckham seksen sekiz ya seksen seksen sekizinci dakikada gol atmıştır. Anlık o benim sevinçim. Ya uzatmalara gidecektik biz. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Bu arada bu seride tek serimiz var. O yüzden bu seriyi devam ettirmek istiyorum. Ve shortslardan komik videolar da atmayı düşünüyorum. Şimdi daha bir tane yapak, yapalım mı? Bilmiyorum ki. Yapmayalım bence. Ee, bence şöyle bir şey yapalım. Bizim bir tane zaten şeyimiz var. Sesli olarak attığım şeyler var. Dur şu ödülleri. Oyuncular bakın arkadaşlar. Gem ödüllerini oyunculara bakarak yapın. Yani öyle tercihler yaparak. Bence alın. Bunu niye almamışım ki? Ama şimdi buraya kadar ne kadar canım çıkacak, o yüzden başka bir şeyine bakalım. Ama arkada tam şey, şey çıkmıyor mu? Ne mi? Jordi Best.